Arkadaşlar selamlar. Şimdi önümüzde iki tane çok önemli haberler var. Bu haberler neler? Yarın yapılacak F E D faiz toplantısı. F E D Başkanı bakın yarın faiz indirimine giderse ister istemez bakın ister istemez kripto para piyasalarında, kripto piyasası işte riskli varlıklar. Riskli varlıklar neler? E, altınmış, kriptoymuş vesaire de vesaire. Riskli varlıkların hepsi bundan çok güzel bir şekilde etkilenecektir muhtemelen. Ama eğer F E D Başkanı Fa-, Powell faiz indirimine gitmezse ister istemez e, bizler biraz daha böyle piyasanın içinde sabrımızın sınayacağını, e, tahammülümüzün artık kalmayacağı bir yere gelebiliriz. Ama arkadaşlar benim kendi fikrim bence yarın faiz toplantısı yani Fed'in toplantısı olumlu geçecektir. Benim kendi fikrim ve görüşüm budur. Neden? Çünkü Eylül ayı yaklaşıyor. Eylül ayına zaten işaret verdiler. Dediler ki yavaş yavaş faiz indirimine gidebiliriz. Ama eğer e, baktım e, faiz indirimi olmadı da tam tersi bir şey piyasaya yansıtsalar ister istemez piyasanın durumu kötü olacaktır. Enflasyon alıp başını gidecektir. Arkadaşlar şu anlık Fed'in tek yapacağı bir şey var. Faizleri indirmek. Yani bunu yapacaklar. Siz isteseniz de istemeseniz de bunu yapacaklar. Bunu belki yarın yapacaklar. Bunu belki bir ay sonra yapacaklar. iki ay sonra yapacaklar. Ama yolun sonunda yapacaklar. Bir de e, Kasım ayında ne var? Amerika'nın başkanlık seçimleri. Şimdi e, Hans var karşıda, bir de Trump var. Şimdi e, Trump o gün ne dedi? Dedi ki Elon Musk'ı bakanlığa alacağım işte eğer kazanırsam. Musk da çıkıp dedi ki ben kripto adına bir komünite oluşturacağım. İşte dedi sizleri Telegram'a davet ediyorum. Gelin Telegram'da buluşalım. Ee, çok güzel bir komünite olalım. Trump zaten kriptoyu destekliyor. Musk zaten zaten destekliyor. Biliyorsunuz bundan bir önceki boğayı zaten başlatan da Musk'tı. Bitcoin'i alıp uçtu işte dedi ki bir Bitcoin'le Tesla alabilirsiniz şu bu derken Bitcoin'i bayağı bir pumpladı. Kendisi de bayağı orada e, rol modeldi. Ama e, tabii bu büyük kapitalistler ister istemez piyasayı yönettikleri için ne yapacaklarını bilmiyorsunuz. Ama bence kendi fikrim Musk kriptonun başına çok güzel gelecek bir adamdır. Yani kripto piyasasını da böyle güzel güzel ilerletecektir. Şimdi sevgili arkadaşlar biliyorum daha geçen seneden bu yana içeride olanlar var. Daha sekiz dokuz ay önce mal alanlar var. Arkadaşlar bu işin mantığı her zaman doldur boşalttır. Portföyü yönetmektir. Bakın daha dokuz ay önce ben bir sepet yapmıştım. Açın Telegram kanalından bakın. O sepet hatırlarsanız bakın hatırlarsanız bin dolardan otuz beş bin dolara geldi. Ya iki dolardan I N C aldım. kırk beş kırk dokuz dolarlara sattım. F E T aldık. Neydi? sıfır nokta elli centlerdi. Aldık iki üç dolarlardan sattık. Render'da sadece on beş x yaptık. Ya bunları açın Twitter'dan, Telegram'dan beni takip eden arkadaşlar bilir. Daha bundan bir ay önce bir sepet yaptık. Bakın bir ay önce bir sepet yaptık. O sepet bin dolarlıktı. Şu an bakın iki bin üç yüz dolara kadar <coughs> gelmiş.
<coughs> Özür dilerim. Arkadaşlar işte bakın bu iş daha şu an benim sepetim üç x yapmış. dört x'e doğru gidiyor. Bu işin mantığı ne? Her zaman riskinizi yöneteceksiniz, portföyünüzü yöneteceksiniz, ona göre para kazanacaksınız. Ya şimdi bazıları diyor ki hocam ya sen biliyorsun altcoin'lerden para kazanıyorsunuz. Ben Bitcoin alıp satıyorum, kazanamıyorum. Ya mübarek Bitcoin daha on altı bin dolardan yetmiş üç bin dolara geldi. beşe katlamış resmen. Sen nasıl kazanamıyorsun? Yani doğru analiz, doğru teknik, doğru portföy yönetimi insana kazandırır. Yani işte alayım aman iki düştü hemen satayım. Aman benim bin dolar param var hepsiyle direkt yatırım yapayım. Bunlar yanlıştır arkadaşlar. Portföyünüzü yöneteceksiniz. Portföyünüze göre karar vereceksiniz. Portföyünüze diyeceksiniz ki riskli, orta riskli, daha fazla riskli. Ya bunun açıklamalarını Telegram'da uzun uzun yapıyorum. Profildeki linklerden takip edebilirsiniz. Sizler için diyorum arkadaşlar. Hani şöyle düşünün. on iki saatlik gittiğiniz bir yolu bir saatte geri dönebilir misiniz Allah aşkına? Yani artık yüzlük yüzlük yolun sonuna doğru geldik. Hani şunun şurasında Eylül, Ekim, Kasım, Aralık bu ayı yaşayacağımız aylardır. Bu ayları güzel değerlendirdiniz, değerlendirdiniz, değerlendirmediniz. dört yıl yine ayı sezonunu yaşarsınız. İnanın hiçbir şey yapamazsınız. Ya ben sizler için diyorum bu bu ayı güzel yaşayın. Ya atın kenara bir milyon T L ya da faize atın, artık ne yapıyorsanız yapın. Borcunuzu verin, arabanızı değiştirin, telefonunuzu değiştirin, tatile çıkın. Ama yapabildiğinizi yapın. En azından yarın öbür gün sizlere oluşturulabilecek bir ek gelir olur. Ya da ne yaparsınız? Gidersiniz hisselerde değerlendirirsiniz. Bir sürü yol var, faktör var. Ama yeter ki şu kriptoda şu sezonu güzel yaşamaya çalışın. Bu sezon arkadaşlar, bu boğa dediğimiz sezon en fazla altı ay, en en fazla bir yıldır. Ondan sonra çöptür. İnanın var ya, ne alırsanız elinizde kalır. Benden size söylemesi. Ee, olacakları anlattım, yolu anlattım, gerekenleri anlattım. Videoyu da daha fazla uzatmak istemiyorum. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm, analizlerimdir. Sevgili dostlar, e, bu etkinlikte, yani bu, bu anlattığım videoda bir çekiliş yapalım. Herkes yoruma ya da e, videoya bir beğeni atarsa yorumlardan ya da beğenilerden bir kişiyi seçip çekilişi yaparız diye düşünüyorum. Ya da Telegram kanalında profildeki linkten Telegram'da gelirsiniz. Oradan bakabilirsiniz. Görüşmek üzere şimdilik. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum.